George Timothy Clooney, altı Mayıs bin dokuz yüz altmış bir Kentucky doğumlu Amerikalı yönetmen, yapımcı, senarist ve oyuncudur. üç yıl Kuzey Kentucky Üniversitesi'nde öğrenim gördükten sonra kuzeni Miguel Ferrer aracılığıyla oyunculuğa ilk adımını attı. Oscar ödülü sahibi olan Clooney, aynı zamanda Milton Katselas'tan oyunculuk eğitimi aldı. bin dokuz yüz seksen iki yılında Los Angeles'a taşındıktan sonra filmlerde ufak tefek roller almaya başladı. Asıl çıkışını E R adlı televizyon dizisiyle gerçekleştiren oyuncu, Ocean's Eleven adlı sinema filminde başrol aldıktan sonra yıldızı iyice parladı. George Clooney, Hollywood Birleşmiş Milletler'in yardım kampanyalarında sık sık görülmektedir. En son Afrika'da görülen Clooney, yaptığı bağışlar nedeniyle humanitarian olarak medyada yerini almıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında en iyi giyinen televizyon yıldızı seçildi. Batman'i oynayan altıncı oyuncudur. İtalya'da Como Gölü'nde kendisine ait bir villası vardır ve senenin birkaç ayını burada geçirir. Sirena filminin çekimlerinde geçirdiği bir kaza sonucu ameliyat oldu ve kısa süreli bir hafıza kaybı yaşadı. on altı Mart iki bin on ikide Sudan Büyükelçiliği önünde Sudan yetkililerinin savaş suçu işlediğini açıkladığı için gözaltına alındı. Rol aldığı diğer yapımlar arasında Grizzly iki The Predator, Gün Batımından Şafağa, İnce Kırmızı Hat, Neredesin Be Birader, Solaris, Dayanılmaz Zulüm, Ocean's twelve, İyi Geceler ve İyi Şanslar, Michael Clayton, Ocean's thirteen, Aramızda Casus Var, Aklı Havada, Zirveye Giden Yol, Yer Çekimi ve Tomorrowland sayılabilir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.